Yine hazır konu buradan açılmışken başka bir haberi inceleyeceğiz. Odatv.com bildiğiniz işte Oda TV'nin sitesinde bir haber. Aslında haber de değil, bu bir köşe yazısı anladığım kadarıyla. Ayhan Kara isminde bir vatandaş bir yazı yazmış. Fakat çok acemice bir yazı tabii. Yani maksadı çok belli olan bir yazı. Ben okurken biraz komiğime gitti açıkçası. Çünkü Oda TV'de biliyorsunuz bunu manşete taşıdı. Süper Lig'de haftanın olayı diye manşete taşıdılar. İşte Serdar Aziz şerefsiz köpekler dedi falan gibi manşete taşıdı. Şimdi biz Oda TV'nin Fenerbahçe ile ilgili sabıkasını zaten biliyoruz. Evet, 3 Temmuz dönemiyle ilgili bir takım haberler yaptılar. Oradaki Fenerbahçeli birkaç arkadaşın çabasıyla yapılan haberlerdi bunlar belki. Ama bunun dışında söz konusu Fenerbahçe olduğunda diğer yayın organları gibi saçmalığın dibine vuruyorlar. Şimdi bunlardan bir tanesi işte bu Ayhan Kara diye vatandaşa yazdırılan ya da kendisinin yazdığı bilemiyorum yazı. Arkadaş yazısında işte başlamış Göztepe'yi övmüş biraz. İşte Göztepe kalecisi İrfan Can'ı övmüş. Evet, İrfan Can iyi bir performans gösterdi. İyi bir kaleci mi? İyi bir kaleci olacak mı? Bunu ilerleyen zamanlarda göreceğiz. Genç bir futbolcu, genç bir kaleci. Dediğim gibi önümüzdeki haftalarda, önümüzdeki aylarda İrfan Can'ın performansına bakıp göreceğiz. İşte İrfan Can'ı övmüş falan filan. Ondan sonra gelmiş Serdar Aziz meselesine. Diyor ki bu arkadaş yazısında, şimdi aynen okuyorum o kısmı. Ancak bu oyuncuyu maçın adamı yapan başka bir şey daha vardı. Yayına da yansıyan hakemlere sarf ettiği şerefsiz köpekler ifadesi. Kırmızı kartla ihracı ve akabinde ağır bir cezayı gerektiren bu ağır ifade nasıl atlandı anlayamadık doğrusu. Ya hakem duymadığı için atlanmış olabilir mi sevgili Kara? Yani şimdi hakem böyle bir şey duysa, senin mikrofondan duyduğu, çünkü hakem uzaktı oraya, sen mikrofondan duyuyorsun. Tabii bu arada beinsports hemen mikrofonları ve sesini de açmış. Sonrasında pek bir şey duyamadık ama hakem bunu duymadığı için herhangi bir müdahalede bulunmamış olabilir mi? Ya Fenerbahçe'nin maçlarında ağzından çıkmayan kelime için kırmızı kart gören futbolcularımız vardı bizim. Başka bir futbolcunun ağzından çıkan lan kelimesiyle kırmızı kart gören futbolcularımız vardı bizim. Hakem böyle bir şey duyacak ve Serdar Aziz'e kırmızı kart göstermeyecek. Siz hayal dünyasında yaşıyorsunuz herhalde. <laughs> Diyor ki bu ifadeyi hakem nasıl atladı anlayamadık doğrusu. Hocam basit işte yani. Duymamış. <laughs> Yani bunda anlaşılmayacak bir şey yok. Devam ediyor yazısında arkadaş. Diyor ki maçın adamlarından biri de hakemdi dedik. Serdar Aziz'in hakaretini süzememesi mi?
Yani <laughs> ya arkadaşım <laughs> bu bir pozisyon değil. Yani adamın ağzından çıkan bir kelime. Hakem bunu nasıl süzecek? Yani oturacak. Bu acaba bana şunu mu demek istedi, bunu mu demek? Böyle mi süzecek? Yani kelime böyle mi? Yani nasıl süzülüyor? Kelime böyle mi süzülüyor? Ya şimdi bu arkadaşın futbolla olan alakasını muhtemelen bu cümleden anlamışsınızdır. Kelime süzülmez, pozisyon süzülür. Hani bunu belki anlatmak lazım. O yüzden başta dedim ya hani yazdırıldı mı kendi mi yazdı çok açıkçası anlayamadım. Yazısının devamında diyor ki keza Fenerbahçeli oyuncuların aşırı sertliklerine göz yumması anlaşılır gibi değildi. Ben anladım. Ya bu arkadaş başka bir maç seyretmiş. Büyük ihtimalle. Yani <laughs> Göztepe Fener maçı. Acaba Ankara Gücü Kayseri maçı vardı da yanlışlıkla onu mu seyretti bilmiyorum. Ama Fener maçını seyretmemiş. Ya bu başka bir maç seyretmiş. Ve daha önce de bahsettiğim size bu Atınç'ın kendini yere atma meselesinde de diyor ki Atınç'ın duran topta yere indirilmesi de es geçildi. Ve VAR odası sınıfta kalmış. VAR odası tabii ki sınıfta kaldı da bunlardan dolayı değil. Fenerbahçe'nin aleyhine verdiği penaltıdan dolayı sınıfta kaldı VAR odası. Neyse yani bu arkadaşa tahammül edebilecek olan varsa yazısını okuyabilir. Gerçekten cehaletin aktığı bir yazı. Yani bu kadar futbol cahili bir adamın futbolla ilgili böyle bir yazı kaleme alması düşündürücü tabii benim açımdan. Şimdi tabii medyada şöyle bir durum da var. Bakın ben bunu çok uzun zamandır söylüyorum. Yani 3 Temmuz döneminden beri söylüyorum. Fenerbahçe her alanda hem siyasette hem sporda aslında birçok alanda Fenerbahçe bu ülkenin turnusol kağıdıdır. Çok basit. Yani işte Oda TV gibi, Cumhuriyet gibi, şu gibi, bu gibi biz çok demokratız, biz işte adaletli davranıyoruz, biz adil haber yapıyoruz, demokrat haber yapıyoruz falan filan gibi böyle esip gürleyen adamların söz konusu Fenerbahçe olduğunda nasıl ırkçılaştığını, nasıl faşistleştiğini biz 3 Temmuz'dan beri görüyoruz. Görüyoruz yani. Dolayısıyla Fenerbahçe gerçekten bu ülkenin turnusol kağıdı bence. Eğer bir insanın, bu siyasetçi olabilir, sporcu olabilir, şu olabilir, bu olabilir. Bir insanın gerçekten aklı ve vicdanıyla mı hareket ettiğini, yoksa başka bir saikle mi hareket ettiğini anlamak için çok basit Fenerbahçe ile ilgili birkaç soru sorun. Mesela 3 Temmuz'u sorun. 3 Temmuz'la ilgili ne düşündüğünü sorun. O insanın ne kadar demokrat, ne kadar adaletli, ne kadar solcu, ne kadar bilmem neci falan filan oldu. Hemen hemen ortaya çıkar. Yani bunu sorduğunuz soruya alacağınız cevapla hemen görebilirsiniz.
Şimdi sadece bu Oda TV'deki arkadaşın yazdığı yazı değil tabii. Serdar Aziz'in sarf ettiği cümleyle ilgili birçok yayın organında birçok yayın yapılmış. Şimdi aslında bu Serdar Aziz haberinin bu kadar pompalanmasının aslında bence başka bir sebebi var. Biliyorsunuz milli takım maçlarından dolayı verilen, lige verilen arada bazı takımlar hazırlık maçları yaptılar. İşte Fenerbahçe de yaptı, diğer takımlar da yaptılar. Galatasaray'da Ümit Milli Takım'la hazırlık maçı yaptı. Galatasaraylı Marcao, Ümit Milli Takım futbolcularından Halil Dervişoğlu'na bir tokat atmış. Ve bu tokattan sonra Ümit Milli Takım'ın hocası Tolunay Kafkas da Ümit Milli Takım'ı sahadan çekmiş. Şimdi bu konuşuldu. Fakat hiçbir şekilde üstüne gidilmedi. Maçtan sonra Halil Dervişoğlu'na çıkıp bir açıklama yaptırttılar. Biraz zoraki bir açıklamaydı tabii. Tabii zoraki açıklama olduğunu şuradan anlıyoruz. İşte her maçta olan şeyler oldu. Öyle çok abartılacak bir şey olmadı falan filan. Peki maç niye erken bitti? Ya da madem bir şey olmadı, hadi görüntüleri yayınlayın. Hı? Niye yayınlamıyorsunuz görüntüleri? Hani her maçın içinde olmuş bir şeyse, her maçta olabilecek gerginliklerse yayınlayın. Niye yayınlamıyorsunuz? Şimdi Serdar Aziz haberlerinin niye bu kadar pompalandı? Biraz daha herhalde gün yüzüne çıkıyor gibi, değil mi? Bu konuyla ilgili hiç haber geçmedi. Tıpkı Rıdvan'ın yaptığı açıklamaların unutulması, tıpkı yine aynı hafta Gaziantep hocası Sumudica'nın bana rüşvet teklif etti menajerler açıklamasını yapması unutulduğu gibi Galatasaray'ın Ümit Milli Takım'la yaptığı maçta Marcao'nun milli futbolcumuzu tokatlaması ve Tolunay Kafkas'ın takımı sahadan çekmesinin de üstü kapatılacak. Bunlar konuşulmayacak. Sonra Fenerli medya, değil mi? Yerseniz. Yani şimdi kale arkasında Serdar Aziz'in olduğu tarafta kale arkasındaki mikrofonları sonuna kadar açıp oradan bir şey çıkartmaya çalışan ve çıkartan yayıncı kuruluş, dikkat ettiyseniz dün oynanan Galatasaray maçında Fatih Terim konuşmaya başladığı anda kadrajdan çıkıyor. <laughs> Yani aman kötü bir şey söylerse yakalanmasın diye. İşte tabii manevi kızım dediği insanları Fatih Terim'in beIN Sports'a medya koordinatörü olarak getirmesinin avantajları herhalde bunlar.